Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerden bahsetmiştik. Hangi cephenin taarruz, hangi cephenin savunma, hangi cephenin müttefiklere yardım cephesi olduğunu söylemiştik. Cephelerin içeriği hakkında herhangi bir şey söylememiştik. Bu dersimizde ise cephelerin içeriğinden bahsedeceğiz. Cephelerin içeriğinden bahsetmeden önce öncelikle bir haritamızda bir kez daha cephelerin yerlerine bakalım. Şöyle müttefiklere yardım cephelerimiz olan Galiçya, Romanya ve Makedonya cephesi vardı. Savunma cephelerimiz Çanakkale cephesi, Suriye cephesi, Filistin cephesi, Irak cephesi, Hicaz cephesi ve Yemen cephesiydi. Taarruz cephelerimiz ise Kafkas cephesi ve Kanal cephesiydi diyoruz ve açılan ilk cephemiz olan Kafkas cephesi ile dersimize giriş yapalım. Osmanlı Devleti'nin açılan ilk cephesidir dedik. Devlet bu cephede Çarlık Rusya ile mücadele etmiştir. Bu cephenin açılma sebepleri nelerdir? Almanya'nın Bakü petrollerine ulaşmak istemesidir. Enver Paşa'nın pantürkizm yani Turancılık idealini gerçekleştirmek istemesidir. Turancılık nedir? Türkistan coğrafyasındaki tüm Türkleri bir çatı altında toplamaktır. Berlin Antlaşması ile kaybedilen Kars, Ardahan ve Batum'u geri alma düşüncesi vardır. Böyle olunca Genelkurmay Başkanı Enver Paşa'nın emriyle Sarıkamış kış taarruzu başlamıştır. Ancak Osmanlı Devleti ağır kış şartları, işte salgın hastalıklar, teknik askeri yetersizlik sebebiyle başarı sağlayamamıştır. Sarıkamış harekatında binlerce askerimiz donarak şehit olmuştur. Tabii Osmanlı'nın başarısız olması üzerine de bu kez Ruslar saldırıya geçecektir. Saldırıya geçen Ruslar Erzincan, Erzurum, Van, Bitlis, Muş ve Trabzon gibi şehirleri ele geçirmişlerdir. Ruslar ayrıca Ermenileri Türklere karşı kışkırtmıştır ve bunun üzerine Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Osmanlı Tehcir Kanunu ile, yani zorunlu göç kanunu ile Ermenileri Suriye ve Filistin bölgesine göndermiştir. Daha sonra Çanakkale Savaşı'ndan sonra Kafkas cephesine atanan Mustafa Kemal Paşa Muş ve Bitlis'i geri almıştır.
1916 ve 17'de Rusya'da Bolşevik ihtilalinin yaşanması üzerine Rusya işgal ettiği yerlerden çekilmek zorunda kalmıştır. Tabii yeni Rus yönetimi Osmanlı ile önce Erzincan Ateşkesini, daha sonra ise Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir diyoruz. Dedikten sonra Kafkasya cephesi ile ilgili söyleyeceklerimiz, önemli notlarımıza bakıyoruz. Brest-Litovsk Antlaşması ile Kafkas, Galiçya, Makedonya, Romanya cepheleri kapanmıştır. Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı son antlaşma hangi antlaşmadır? Brest-Litovsk Antlaşması'dır diyoruz. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği halde toprak kazandığı tek cephesi Kafkasya cephesidir. Mustafa Kemal'e bu cephede Altın Kılıç Madalyası verilmiştir diyoruz. Dedikten sonra sevgili arkadaşlar Çanakkale cephemize geçiyoruz. Çanakkale cephesi İngiltere ve Fransa'nın saldırıları sonucu açılan bir cephedir. Açılma sebeplerine bakacak olursak İngiltere ve Fransa'nın Boğazlar yoluyla Rusya'ya yardım ulaştırması, İstanbul'u da alıp Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak istemesi vardır. 18 Mart 1915'te Boğazları ele geçirmek için başlayan İngiliz ve Fransız saldırıları karşısında Türk topçularının direnişiyle karşılaşmışlardır. Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar Seyit Onbaşı sayesinde birçok gemi batırılmıştır. Nusret Seyit Onbaşı önemlidir. 19. Tümen Komutanı olan Yarbay Mustafa Kemal Paşa'nın Anafartalar, Conk Bayırı, Arıburnu, Kireçtepe'de yaptığı savaşlar sayesinde Gelibolu Yarımadası'nın düşman eline geçmesi önlenmiştir. Bunun üzerine İtilaf Devletleri 9 Ocak 1916'da Gelibolu'dan çekilmişler ve cephe kapanmıştır diyoruz. Dedikten sonra Çanakkale cephesinin önemli sonuçlarına bakalım. Önemli sonuçları arasında Rusya'ya yardım ulaşılamadı diyoruz. Ve beklenilenden önce ihtilal patlak verdi. Birinci sonucumuz. Bu savaşla birlikte yarım milyon insan hayatını kaybetti. Çanakkale Savaşı ile ilgili şöyle bir husus vardır. Merminin mermiye değdiği, çarptığı bir savaştır Çanakkale Savaşı. Yani bu neyi ifade ediyor? Ve bir sürü can kaybında olduğunu anlatıyor. Çanakkale cephesi savaşın süresini uzatan bir cephe oluyor. Mustafa Kemal'e bu cepheyle birlikte albay rütbesini veriliyor başarılarından dolayı. Kazanılan tek cephe Çanakkale cephesidir diyoruz. 18 Mart kahramanı Cevat Çobanlı olmuştur. Atatürk bu savaşta ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum sözünü söylemiştir. Ayrıca Çanakkale Savaşı'na Centilmenler Savaşı ya da bir diğer ismiyle Aydınlar Savaşı da denilmektedir.
diyoruz. Dedikten sonra bu cephemizin de sonuna geliyoruz ve geçiyoruz Irak cephesine. Irak cephesi Rusya'ya karadan yardım ulaştırmak, Irak, İran petrollerini ele geçirmek, Osmanlı Devleti Selemanı Pak ve Kutul Amare de İngilizleri yenilgiye uğratmıştır. Kutul Amare kahramanı Halil Paşa'dır. Osmanlı Devleti'nin son askeri zaferi Kutul Amare'dir diyoruz. Dedikten sonra geçiyoruz Kanal Süveyş cephesine. Almanların isteği üzerine Osmanlılar tarafından açılan bir cephedir Kanal cephesi. İngilizlerle bu cephede mücadele edilmiştir. Almanya İngilizlerin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmektir açılma sebepleri. Osmanlı'nın İngiltere'ye kaptırdığı Mısır'ı geri almak isteğidir. Geçiyoruz Suriye-Filistin cephesine. Suriye-Filistin cephesi Kanal cephesinin devamı niteliğindedir. İngilizlerin saldırısı ile açılan bir cephedir. Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Orduları komuta etmiştir. Yıldırım ordularını komuta etmiştir. Osmanlı Devleti bu cephede yenilmiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği nedir diyoruz? Son cephedir diyoruz. Hicaz Yemen cephesi ise İngilizler Hicaz Yemen'deki halkı Osmanlı'ya kışkırtarak zor durumda bırakmıştır. Osmanlı Devleti kutsal yerleri korumak adına mücadele etmiştir bu cephede. Fakat Osmanlı Devleti bu cephede de ne olmuştur? Başarısız olmuştur diyoruz. Şimdi savaş sonrasında gizli antlaşmalar yapılmıştır. Bu antlaşmaların amacı savaş sonrası paylaşım kavgalarının önüne geçmektir. <laughs> Birincisi Boğazlar İstanbul Antlaşması'dır. İngiltere, Fransa, Rusya arasında imzalanmıştır. Boğazlar ve çevresi Rusya'ya bırakılmıştır. Amaç nedir? Rusya'nın taraf değiştirmesini önlemektir. İngiltere ve Fransa ilk defa Boğazlar konusunda Rusya'nın isteklerini kabul etmiştir diyoruz. Ve geçiyoruz Londra Antlaşması'na bakıyoruz. Londra Antlaşması ise İngiltere, Fransa, İtalya arasında imzalanan bir antlaşmadır. Bu antlaşma sonrası 12 ada ve Antalya İtalya'ya bırakılacak. İtalya İtilaf bloğuna geçecektir. Sykes-Picot Antlaşması ise İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanan bir antlaşmadır diyoruz. Adana, Antakya, Suriye, işte Lübnan kime bırakılıyor? Fransa'ya. Orta Doğu toprakları da iki devlet arasında paylaşılıyor diyoruz. Ve geçiyoruz Petrograd protokolüne. Rusya, İngiltere ve Fransa arasında imzalanan bir yapılan bir protokoldür. Rusya'nın İngiltere ve Fransa'nın Orta Doğu'daki çıkarlarını kabul etmesine karşılık Doğu Karadeniz, Erzurum, Van ve Bitlis Rusya'ya verilmiştir diyoruz.
McMahon Antlaşması ise İngiltere ile Şerif Hüseyin arasında imzalanan bir antlaşmadır. Şerif Hüseyin'e bağımsız bir Arap devleti sözü veriliyor bu antlaşma ile birlikte. Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması ise İngiltere, Fransa ve İtalya arasında imzalanmıştır. Bu antlaşmayla birlikte İzmir, Aydın, Muğla kime verilmiştir? İtalya'ya verilmiştir diyoruz. Ve geçiyoruz gizli antlaşmalarla ilgili önemli dipnotlarımızı açıklayacağız. Bunlar nelerdir? Gizli antlaşmalarla birlikte bu antlaşmaları Sarı Kitap ile dünyaya duyuran Rusya olmuştur. Yunanistan gizli antlaşmalarda yer almamıştır diyoruz. İtilaf devletleri kendi aralarında bu antlaşmaları imzalamıştır. Bu antlaşmalarla birlikte Osmanlı toprakları paylaşılmıştır diyerek dersimizi buradan noktalıyoruz. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.